Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin bugünkü hikayemize geçelim. Merhaba Hakan Bey. Ben de hikayemi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle size kendimden bahsedeyim. Benim adım Yiğit. 32 yaşında evli bir adamım. 5 sene önce eşimle birbirimizi severek evlendik. Eşim benden 3 yaş küçük. Çok uyumlu, çok hanım hanımcık bir kadındır. 5 yıldır eşimle çok iyi anlaşıyoruz. Allah'a şükür doğru dürüst bir kavgamız olmadı. Eşim ortaokuldan itibaren yatılı okumuş. Üniversiteyi bitirdikten sonra da okulu okuduğu şehirde kalmaya karar vermiş. Biz de bu sayede tanıştık. Eşim üniversite son sınıftayken annesi vefat etmiş. Eşimin bir de ablası var. Ablası genç yaşta köyden biriyle evlenip Almanya'ya gitmiş. Durumları oldukça iyi. Aslında kayınpederim eşimin okumasını hiç istememiş. Ve liseyi bitirdikten sonra o kadar çok baskı yapmış ki köye dönmesi için, ama eşim okuyacağım diye tutturmuş. Tabii rahmetli kayınvalidem çok desteklemiş okusun diye. Kayınpederim de büyük kız zaten Almanya'ya gitti. Küçük kız burada kalsın. İhtiyacımız mı var? Bize ileride kim bakacak diye söylenip dursa da kayınvalidem ısrarla hayır, benim kızım okuyacak diye ortalığı birbirine katmış. Hatta eşimin anlatmasına göre kayınpederim kayınvalidemi bu sebeple az dövmemiş. Her tatilde eve gittiğimde babam beni okula göndermek istemezdi. Annem karşı dururdu. Bir dünya dayak yerdi, yine ortalığı birbirine katar, benim kızım okuyacak diye ne yapar ne eder beni gönderirdi derdi. Hiç para göndermemiş kayınpederim eşime. Parasız kalsın da dönsün diye. Kayınvalidem gizli gizli gönderir, ablası destekler. Bu şekilde üniversiteyi bitirmiş. Aslında kayınpederim oldukça varlıklı bir adammış. Eşimin anlatmasına göre annem bizim buradan gitmemizi çok istedi. Evet, babam zengindi. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızdaydı. Çok büyük çiftçiydi. Ama babam nalet bir adamdı. Bir türlü huzur vermez. Hep sorun çıkarırdı, kavga çıkarırdı diye anlatır. Kayınpeder bir de çapkın adammış. Yan köyde de bir eşi varmış diye duyuyorduk ama annem kocamdır, sizin de babanız. Ne yapayım diye geçiştirirdi diyor. Kayınvalidem ile kayınpederim arasında 20 yaş fark vardı. Şu an kayınpederim 73 yaşında bir adam. Kızı üniversite sonrası köye dönmedi diye neredeyse evlatlıktan reddedecekti.
Düğünümüze dahi gelmedi. Ben fiziki olarak kayınpederimi hiç görmedim. Hatta kayınpederim eşimin köye dönmeyeceğini anlayınca öbür kız zaten Almanya'da. Bu da gelmeyecek. Ben ne yapacağım tek diyerek Azerbaycanlı bir kadınla evlenmiş. Yalnız kadın eşimle aynı yaşta. Tabii eşim bunu duyunca deliriyor. Babasını arayıp sen ne yapıyorsun, utanmıyor musun diye ağzına geleni söylüyor. Ama kayınpederim beni yalnız bırakırken düşünecektiniz diyor ve telefonu kapatıyor. Tabii o zamandan beri konuşmuyorlar. Bir gün eşim bana babam aradı dedi. Tabii ben şok oldum. Nasıl yani dedim. Sabah aradı babam. Felç geçirmiş. Yataktan kalkamıyormuş. 10 gün olmuş dedi. Ve devam etti. Telefonda bir saat ağladı. Yalvarıyor. Ne olur yanıma gelin diye. Ablam izin alamam. Ancak 2 ay sonra gelirim dedi. İzin alsam da bir gitsek olur mu dedi. Ben de olur dedim. Ertesi gün izin alarak düştük yola. Sonunda eşimin köyüne vardık. Gerçekten çok güzel bir köydü. Dümdüz, ovalık, köyün içinden geçerken zenginlik fark ediliyordu. Köyden çok kasaba gibiydi. Muhtemelen köylü büyük çiftçilik yapıyordu burada. Tabii eve gelip bahçeden içeri girdiğimizde iki adam karşıladı bizi. Eşim Ragıp amca diyerek birinin elini öptü. 55 yaşlarında bir adam. Sonra benimle tanıştırdı. Ragıp amca, eşim Yiğit dedi. Hoş geldin oğlum dedi. Adam Ragıp amca da bizim amcamız sayılır. Ben kendimi bildim bileli bizimle çalışır dedi. O esnada kapıda bir kadın belirdi. Ama kadın 100 metreden belli oluyordu. Simsiyah uzun saçları, uzun boylu, dolgun vücutlu, çok gösterişli bir kadındı. Hoş geldiniz dedi. Eşim de hoş bulduk dedi. Sen kızı olmalısın dedi. Evet dedi eşim de. Ben de babanın eşi Afet dedi. İçimden harbiden Afetmiş dedim. Azeri güzeli Afet. Kayınpeder nereden bulmuş bunu dedim. Neyse içeri geçtik. Kayınpeder yatakta yatıyor. Tabii kızıdır. Dayanamadı. Bir saat ağlayıp sarılıp durdular. Bir süre sonra kayınpeder geldiğimi fark edince hoş geldin damat, tanışmak bugüneymiş dedi. Ben de hoş bulduk diyerek elini öptüm. Ama Afet hiç konuşmadan bizi izliyor. İzliyor ama kadının gözlerini bir görseniz. Gözleriyle bizi sanki röntgenimizi çekiyor. Ayrıca kadın gerçekten garip bir, garip bir kadın. Ağır başlı hareketleri, o kadar nazik ve kontrollü ki aklıma Japon geyşalar geldi.
Ve kadının inanılmaz bir havası var. Bakışları o kadar derin ki anlatamam. Bir süre sonra kayınpeder, "Afet, yemek hazır mı?" dedi. "Hazır erkeğim" dedi kadın, direkt ayağa kalkarak. Vay anasını dedim. Kadına bak. Çok garip bir ortamda anlatamam. Afet kapıyı açarak "Mübariz" diye bağırdı. İçeri giren iri yarı adam kapıdaki Ragıp amcanın yanındaki adammış meğer. Mübariz kayınpederi kucakladı. İçeride salonda masanın önüne tekerlekli sandalyeye oturttu. Hep beraber sofraya oturduk. Kayınpederin ayakları ve sağ tarafı tutmuyordu. Afet Hanım yavaş yavaş yemeğini yedirdi. O esnada kayınpeder yine ağlamaya başladı. Sonra da bak damat, kalın burada oğlum. Neyin varsa sizindir. El kapısında kaç para kazanıyorsun dedi. Eşim de baba şimdi sırası değil dedi. Sonra asıl şimdi sırası kızım. Bak ne hale geldim. Ablan gavurun memleketinde. Bari siz gitmeyin dedi. Ne diyorsun damat dedi. Ben de babacığım sizi daha yeni tanıdım. Eşim ne derse ben ona uyarım dedim. Ah şöyle, aferin kız sana, akıllı adam bulmuşsun dedi. Keyfi yerine geldi. Yemekten sonra Afet Hanım yine Mübariz diye bağırdı. Mübariz kayınpederi kucaklayarak içeri taşıdı. Sonra kayınpeder başladı. Allah razı olsun Afet'ten. Mübariz'i getirtti de işimiz kolaylaştı dedi. Yoksa bizim Ragıp beni nerede kaldırıp koparacak diye ekledi. Allah senden razı olsun Afet dedi. Afet de Allah asıl senden razı olsun erkeğim dedi. Sen başımızda ol da ben başka bir şey istemem dedi. Yalnız kadın öyle bir erkeğim diyor ki benim yağlarım eriyordu. Kayınpeder kim bilir ne hale geliyordur. Sabah kalkınca eşim bana ne düşünüyorsun dedi. Yerleşelim mi buraya? Ben de sen bilirsin hayatım, ben sana uyarım dedim. Baksana babamın haline. Şu Afet denilen kadını hiç gözüm tutmadı dedi. Ben de dediğim gibi sana uyarım dedim. Sonra iş yerimi arayıp durumu anlattım. Aradan bir hafta geçince yavaş yavaş Ragıp amca çiftliği anlatıyor. Ekilen biçilen yerleri anlatmaya başlayınca kayınpederin gerçekten çok zengin olduğunu anladım. Bir an önce olaya hakim olmak için Ragıp amcanın peşinden ayrılmıyordum. Tabii Afet Hanım bu durumdan pek hoşlanmadı. Ama ilginçtir, bana çok iyi davranıyordu. Bir gün Afet Hanım hastaneye gidecekti. Kayınpeder seni yarın damat götürsün dedi. Afet Hanım da ama erkeğim biliyorsun Mübariz her yeri biliyor. Damat beyi meşgul etmeyelim dedi.
Kayınpeder hemen yükseldi. Ne meşguliyeti? O artık benim temsilcim. Buraların ağası o. O ne diyorsa odur dedi. Yanlış mı konuşuyorum damat dedi. Ben de sen nasıl dersen baba dedim. Ertesi sabah Afet Hanım'la arabaya bindik. Bir saatlik yolumuz vardı. Yola çıkınca siz tarif edin ben de bulurum Afet Hanım. Merak etmeyin dedim. Artık hanımı bırakalım da bana Afet deyin yeter dedi. Ben de ama nasıl olur dedim. Neden olmasın canım? Ben eşinizle aynı yaştayım dedi. Orası doğru ama kayınpederim bundan hoşlanmaz dedim. Aman canım sen de onun yanında Afet Hanım dersin. Yalnızken Afet de bari. Madem artık ağamız sensin, öyle resmiyet beni boğar. Ağama yakın olmak isterim dedi. O esnada yüzüne baktım. Resmen gözleriyle içime girdi kadın. Ses tonunu öyle bir kullanıyordu ki, o esnada yüzüne baktım. Resmen gözleriyle içime girdi kadın. Ses tonunu öyle bir kullanıyordu ki, dudakları bir şey anlatırken dudaklarından çıkan ses başka bir şey anlatıyordu. Peki Afet dedim ben de. İstediğin gibi olsun. Sonra vitesin üzerinde duran elimin üzerine elini koyarak işte böyle ağam, merak etme bu aramızda kalacak. Bana güven dedi. Evet değerli dinleyenler. Hikayemizi burada ikiye bölüyoruz. Çünkü hikayemiz oldukça uzun. Diğer kısımlarını tam düzenleyemedim, gözden geçiremedim. Hikayeyi size yetiştirebilmek için bu kadar kısmını hazırladım. Bu hikayeyi gönderdikten sonra diğer hikayeyi pazar günü yayınlayacağım. Buraya kadar olan kısım hakkında düşüncelerinizi ve yorumlarınızı eklemeyi lütfen unutmayın. İkinci bölümü çok daha ilginç ve çok daha farklı bir yerlere gidiyor konu. Üstünkörü biraz okudum ama tam düzenlemesini yapmadım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videonun ikinci bölümünde pazar günü görüşmek üzere. Efendim kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.